Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Pelin'in annesi Fatoş. Bugün sizlere ev yapımı tarhananın bir hafta sonraki halini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir hafta içinde bu şekilde her gün aklıma geldikçe sabah akşam öğlen ikindi fark etmez. Herhangi bir saatinde günün böyle karıştıralım ki ekşisin. Bu bir hafta sonraki hali bu arada. Şimdi ben bunu hamur dağıtma aparatı var. Onun içine alacağım ve size akıtmasını göstereceğim sofra bezinin üstüne. Balkonda güneş görmeyen yerde kurutmasını ve kurutma aşamalarını göstereceğim son haline doğru. Eğer sizler de evinizde tarhanayı kendiniz yapmak istiyorsanız kendi kanalım var benim. Orada başından sonuna kadar yayınladım. Zepsesinden içine ne katılıyor, ne konuyor hepsini gösterdim. Benim kanalıma da bakabilirsiniz. Kanalımın adı Fatma Selçuk Fidan. Bakarsanız zaten orada görürsünüz ev yapımı tarhana, ev yapımı tarhana hamuru diye de bakabilirsiniz. Bu şekilde başlıkla Fatma Selçuk Fidan diye girerseniz görürsünüz. Kızımın kanalında da bir hafta sonraki halini ve ondan sonraki bütün aşamalarını göstermek istedim sizlere. Bu kanalda da bulunmasını istedim kızımın kanalında da tarhana yapımının. Şimdi ben bu malzememi hamur dağıtıcı aparatımın içine dolduruyorum ve geliyorum. Aparatımı doldurdum. Gördüğünüz gibi hamur sıkma aparatı, şöyle kapağını da kapatıyorum ve tarhanamı akıtmaya gidiyorum sofra bezinin üstüne. Şimdi akıtma işlemine başlıyorum. Şöyle basıyorum. Bu şekilde ağır ağır akıyor. Küçük küçük bezeler yapacağım. Bir çay tabağı kadar akmasını sağlayacağım. Zaten o aktıkça yayılıyor. Evet, şöyle. Hepsini bu şekilde akıtıp geliyorum.
Tarhanamın hepsini akıtma aparatıyla akıttım. Sizlerde de akıtma aparatı yoksa cezveyle de akıtabilirsiniz veya kepçeyle veya bir kaşık yardımıyla. Bu şekilde şekilleri bozuk olursa da şöyle kaşığın arka alt tarafıyla, arka tarafıyla şöyle üzerlerinden yuvarlak daireler yaparak, çizerek çay tabağı görünümünde yapabilirsiniz. Şeklinin pek de önemi yok ama düzgün olmasını istiyorsanız kuruduğunda bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen düzeliyor zaten. Evet. Şimdi kurumaya bırakıyoruz tarhanamızı. Kuruduktan sonra, ön yüzü kuruduktan sonra alt tarafını üste, üstünü alta getiriyoruz. Biraz da öyle kurutuyoruz. Yalnız kesinlikle güneş görmeyen yerde. Yoksa rengini alır, kırmızılığı gider güneş. Bu aşamada da tarhanalarımızın kurumuş yüzünü görüyorsunuz. Şöyle çevirelim. Bakın. Gördüğünüz gibi kenarları kurumuş. Ortası hala ıslak. Daha doğrusu nemli. Aynı bu şekilde arka tarafının olduğu gibi kupkuru olana kadar, bu tarafta kuruyana kadar kurutuyoruz. Fazla da kurutmadan hemen ilistirden geçirelim ki makarna süzgecinden toz haline getirelim. Çok sert olursa elimizi acıtır. Gördüğünüz gibi bunlar tamamen kurumuş. Bazıları tam kurumuş. Bazıları gördüğünüz gibi hala ortaları. Evet. Bu şekilde tersini çeviriyoruz. Buraları da biraz daha kuruyunca o aşamayı göstereceğim şimdi. Bu da tamamen kurumuş olan aşamamız. Gördüğünüz gibi hem arka tarafı hem ön tarafı incecik kurudu. Şimdi böyle bu şekilde rastgele kırıyoruz ve ufalıyoruz hepsini. Şunlar biraz tabanları kurumamış ama yine de şöyle yapabiliriz. 2-3 tanesi böyle. Şöyle kırabiliriz. Ve bunları şu şekilde sıkıyoruz avucumuzda. İlistirimizden geçiriyoruz. Böyle kırarak küçük parçalar haline getiriyoruz. Sonra şöyle elimizle biraz bastırarak üzerinden altına geçmesini sağlıyoruz. Şöyle sıkabilirsiniz de avucunuzun içinde. Zaten hemen dökülüyor altına.
Bu arada bu bir haftalık tarhana. Bir hafta beklettiğim, fazla ekşitmediğim tarhana arkadaşlar. Daha önceki yaptığımı 21 gün beklettim ve ekşimesini sağladım. Çünkü biz ekşi seviyoruz. Yani 3 yaşındaki oğlum için de bunu ayrıca yaptım. Fazla ekşimeden göstereyim şöyle altına. Gördüğünüz gibi zaten hemen dökülmeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu da tarhanamızın toz hali. Bunu da bir hafta aynı bu şekilde sofra bezi seriyoruz ve üzerine döküyoruz. Aklımıza geldikçe gün içinde sürekli karıştırıyoruz ki nemi gitsin, kurusun ve bir sene boyunca cam kavanozlarda saklayıp böcülenmeden güvenle yiyebiliriz. Bu da 21 gün bekletip serdiğim tarhanam. Bir hafta boyunca bu şekilde masada sofra bezinin üstüne şöyle gelip arada bir karıştırıyorum. Altını üstüne getiriyorum ki tamamen kurusun. Sonra cam kavanozlara yerleştirip kaldıracağım. Diğeri de burada. Leğenimde de var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu 21 gün beklettim. Bunlar ekşi. Önce de söylediğim gibi sizler de evinizde tarhana yapmak istiyorsanız yeni kanalım var. Fatma Selçuk Fidan. Kendi kanalım. Bu kızımın kanalı. Kendi kanalımda ev yapımı tarhananın bütün aşamalarını baştan sona kadar gösterdim. Dilerseniz oradan izleyebilirsiniz. Fatma Selçuk Fidan diye girerseniz görürsünüz. Bugünlük de bizden bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.